Hazırız sor.
Hazır mısın?
Ben hazırım.
Ben de hazırım. Az önce dedik ya hani şu kol mesafesi çok önemli.
Hı. Hı hı.
Bir dakika ver elini. Mesela iş yerinde birisiyle böyle yakın temasta oluyorsun.
Hı. Hı.
Sonra hop yavaş yavaş ilişki başlıyor.
Başka türlü, ha başka türlü yorumluyor.
Bak evet yani buradan evli erkeklere de sesleniyoruz, değil mi?
Anladım. Anladım, anladım. Şimdi daha iyi anladım. Hı. Tabii tabii tabii.
Hani bir mesafe olması lazım ki o ilişki başlamasın diye.
Evet, evet, evet.
Uzmanlarımız hep bunu söylüyor canlı yayında.
Mesela dokunma karşı tarafta yanlış bir algı yaratabilir. İş yerinde birlikte çalışıyoruz diyelim. Merhaba Nur, nasılsın? İyi misin falan dokunuyor.
Öt öt öt.
Şimdi bu çok anlamsız bir hareket.
<laughs>
Çünkü karşı cins hemen ya ne oluyoruz diyebilir.
Hakikaten.
Öyle fazla samimiyet, ya ben sadece samimi birisiyim hani dostane falan, inandıramazsınız. Öyle bir şey kesinlikle yok. İş yerinde özellikle, çünkü bak güzel bir konuya girdin. Ofisle ilgili bana binlerce soru gelir. Ofisteki ilişkilerde o sınırı koyalım, o mesafeyi koyalım. Karşı taraf yanlış anlayabilir siz istemeseniz bile.
Ya sadece ofiste mi? Çarşıda, pazarda, bakkalda, çakkalda, her yerde.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Aynen, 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 aynen.
Şimdi sorularla başlıyorum.
Buyurun. Hazırız efendim.
O cayır cayır ateşli soruları zaten seyircilerimiz hep bize soruyorlar.
Vallahi ısı var şu an stüdyoda, evet.
Onlardan bir tanesi. Ah, sevgilim hep yoğunum diyor ve beni hiç aramıyor.
Hı.
Ne yapmam gerekir Nur abla? Ne olur yardım edin demiş.
Hemen çizgi çekilecek, hemen sınır çekilecek. Ben bu ilgi seviyesinden, yani beni görmezden gelmenden, benimle ilgilenmemenden çok rahatsızım. Lütfen birazcık daha beni de düşün, benim de ihtiyaçlarım var. Hemen bu konuşmayı yapmanız lazım. Çünkü erkeklerde şöyle bir şey var. Sessiz kalırsanız o daha da ilgisizlik seviyesini arttırır.
Peki eşime seni seviyorum demek istemiyorum. Eşim de her gün bana diyor ki niye beni seviyor, niye beni sevdiğini söylemiyorsun? Ha, niye bir insan eşine seni seviyorum demek istemez ki?
Niye? Neden oluyor biliyor musun? Ya ben bunu söylersem işte karşı taraf havalanır. Ben duygularımı söylersem kendimi zayıf hissederim.
Eşim havalansa ne olur ya?
Maalesef.
O benim kocam ya da karım.
Ya havalanırsa zaten biraz bir iğneyle onu patlatırsın. <laughs> Yani yeri geldiği zaman balon gibi patlatırsın. Ama şöyle bir şey var. Bizde duygu beyanı bizim toplumumuzda bir tabu. Yani duygular bir türlü ifade edilemiyor. Sanki duygunun ifade edilmesi bir zayıflık gibi, bir zaaf gibi. Ama duygularınızı ifade ederseniz aranızdaki ilişki çok güçlenir. Lütfen ifade edelim.
Sevgilimi o kadar özlüyorum ki ama bir saat bile yanıma gelmiyor.
Nasıl yani?
O bir yalancı olabilir mi? Hep bahane uyduruyor demiş.
Evet olabilir.
Seven insan gelir kardeşim.
Evet ya bir kez iki kez işi olur da.
Fizan'da bile olsa gelir.
Fizan neresiydi ya? Ben <laughs> Fizan'ı bilmiyorum. Ama şöyle bir şey yani Yozgat'tan da gelir, Kayseri'den de gelir, her yerden gelir. Dolayısıyla kesinlikle ama kesinlikle sürekli meşguliyeti kabul edilemeyiz. Kesinlikle öyle bir şey yok.
Ne yapsın peki?
Ne yapması gerekiyor? Çizgi çekecek bak. Standart, standart, standart. Kadınlarda ne var biliyor musun?
Çizgi çekmek ne demek Adil'cim?
Sınır çizeceğiz. Hani Afrika'nın sınırları böyle cetvelle çizilmiş.
Hay Allah, o sınırı nasıl çizeceğiz?
Şöyle söyleyecek bak, şöyle söyleyecek. Hayatım bana hiç vakit ayırmıyorsun, ben bu ilişkiden mutlu değilim. Ya bunu değiştirelim ya da ara verelim.
Al sınır.
Bak ne yaptım ben? Kendi çizgimi koydum. <laughs> Standardımı koydum. Şu hareket vardır ya.
Ya ne yaptın?
Hakikaten öyle. Birbirimizi dürteriz değil mi? Anlıyorsun değil mi?
Anlıyorsun değil mi? Böyle şimdi böyle bir şey oldu.
<laughs> Bize biraz o sınırları anlat.
Mesela bak şimdi mesela şöyle, en önemli konu üslup.
Nasıl çizelim sınırı?
Üslubunuz yumuşak olduktan sonra bir erkeği her şeye yaptırabilirsiniz. Çünkü agresif üslupta erkek kesinlikle kavga etme duygusu içerisine girebilir. Onun eline hiçbir şekilde bahane vermeyin. Yumuşak üslubunuzu her zaman için koruyun. Hayatım ben memnun değilim. Bu ilişkinin gidişatından memnun değilim. Bana yeterince ilgi göstermiyorsun. Artık ilgilenmiyorsan ben de senin vaktini almayayım. Bak ne kadar yumuşak bir üslup. Çünkü erkek kavga da edemiyor. Kavga edemediği zaman yumuşak üslubu erkek bir cevap veremez.
Hı hı.
Der ki aa evet ya. Ama mesela kadın şöyle ya yeter ya ne biçim adamsın işte böyle ilişkim olur falan dediğinizde adam der ki ya ben zaten bu kadından ayrılmalıyım. Çünkü çok üstüme geliyor.
Evet.
Çirkef bir üslubu var. Eline bahane vermeyin. Mağdur edebiyatını bak bu önemli artık erkekler de öğrendi. Çok <laughs> tehlikeli bir konu. Ya direkt mağdur oynayabilir. Yumuşak üslupla gidin. Hadi yaptınız olmuyor. O zaman diyeceksiniz ki ben bu ilişkiden mutlu değilim, ara verelim. İstersen bir süre kafamızı dinleyelim. Sen de bu arada kafanı toparla. Belki de artık hayatında beni istemiyorsun. Süper, bu ikinci hamle. Burada da olmadı. Onu çöp kutusuna doğru yollayın. Güle güle. Güle güle hayatınızda yeni bir sayfa açmanızın vakti geldi. Bu kadar basit. Bir erkeğin önceliği olmalısınız, önceliği.
Geri dönüşümden de silin.
<clears throat> Heh, evet, geri dönüş. <laughs> O adamdan belki başka bir şey üretilebilir, bilmiyorum.
Bir daha da gelmesin. Ama bak şunu öğrendim senin anlatımlarından yola çıkarak.
Buyurun efendim.
Kavga bile etseniz böyle ahenkli ahenkli.
Hı. Bak bak şu. Bak. Hayatım bu şekilde olmaz. Bak bazen kavgalarda bak bak bir şey söyleyeceğim.
Ay sinirlendim olur mu canım? Allah senin cezanı vermesin deyip bir giriyoruz.
<laughs> Bunu gülümseyerek söyle yine etkili olur biliyor musun?
Söyle bakayım.
Allah senin cezanı, sen var ya ah sen falan dediğiniz zaman bak kadınlar şunu diyor. Ben o kadar sakin kalmak zorunda mıyım? Zorunda değilsiniz. Ama bu daha akıllıca bir taktiktir. Çünkü erkek şöyle bir şey, bak şöyle bir varlık erkek.
Şöyle biraz kayalım mı?
Tamam nasıl istersen.
Şöyle şu tarafa.
Buyur nereye, ne tarafa?
Biraz şöyle şu tarafa.
Beni dışarı doğru mu bilmiyorum. Ha, beni ofisten şeyden atıyor stüdyodan. Şöyle bir şey var bakın.
Olur mu hiç?
En önemli konu şu. Erkek şöyle dememeli. Ya kavga etmeye çalışıyor bu kadın. Bana agresif yaklaşıyor dememeli. Çünkü o zaman eline bir bahane veriyorsunuz, bir koz veriyorsunuz. Birçok erkekte şu var. Suçludur. Kadını provoke eder, manipüle eder. Adam suçlu. Fakat kadın öyle fevri bir harekette bulunur ki bir anda haklıyken haksız duruma düşebilir. Erkek bunu kullanır. Onun için yumuşak üslup çok önemli. Sert sözler söyleyin ama hep gülümseyin. Bak bu. Öyle bu şekilde. Lütfen bu şekilde davranma çünkü yakında beni kaybedeceksin falan.
Yani mesela kötü söz söyleyeceksen bile ay sen ne aptal bir şeysin.
Evet evet.
<laughs> Böyle yüzüne bir ama o anda tabii onu da kontrol etmek de ayrı bir.
<laughs> Adam gerçekten şöyle düşünür. Aa gerçekten aptalım galiba diye düşünür. O kadar eğer gülümseyerek söylersen ikna olur yani.
Şimdi bak.
Buyurun. Hazırım efendim.
Eşini internet üzerinden aldatıyormuş.
İnternet üzerinden aldatmak mı?
Evet.
Başkasıyla yazışıyor. Hı.
Evet. Tövbe etti kaç defa diyor ama ben ona güvenemiyorum.
Güven bozulmuş.
Tövbe etse bir daha yapar mı?
Şimdi bu konunun tövbeyle çok bir ilgisi yok. Bu konu bağımlılık konusu.
Nasıl yok?
Yani tövbe etmesi yapmayacağı anlamına gelmiyor. Bağımlılık konusu ve en kötüsü de şu, affedersiniz bir kez. Bunu devamlı yaptığı zaman, internetten şöyle anlıyorum, başkalarıyla yazışma, yakınlaşma gibi, o zaman artık bir cezalandırma sistemi gerekiyor erkek beyninde. Ya onu evden bir şekilde paketleyeceksiniz, yollayacaksınız, bir süre diyeceksiniz ayrı kalalım çünkü sen beni üzüyorsun. Ya siz işte hani bazı kadınlar annesinin evine falan gidebiliyor. Ayrı kalmak çok önemli. Burada da 90 gün süreci vardır. 3 ay. Çünkü nedenini söyleyeyim.
Adil, sen bunu bekarlar için söylüyorsun.
Bak.
Evde 3 çocuk varken adamı nereye paketleyeceksin?
Hayır ama şöyle bir şey var. Adam sürekli sürekli olarak yazışıyorsa sen aynı evde oturduğun sürece ya ona bir tavır göstereceksin, konuşmayacaksın, cezalandıracaksın onu.
Değil mi?
Çünkü diyalogla çözemedin. Bak baştan söyledin.
Hı hı.
Adam hiçbir şekilde dinlemiyor. Gidecek bir yerin yok. O zaman diyeceksin ki ben aynı evde kalıyoruz evet ama seninle bir süre konuşmak istemiyorum. Konuşmak istemiyorum çünkü sen başkalarıyla yakınlaşıyorsun. Ya bir ceza koyacak, bir şey koyacak ortaya, bir tavır.
Oho, biz internetten yakaladığını gördüğümüzde Allah senin cezanı versinden girip teneşir seni paklasından çıkıp <laughs> iki yakan bir araya gelmesinden devam ediyoruz.
Onaylarsın o zaman. Kavgaya, kavgaya ama tam kavga. Hayatım kavga ediyorsun, gerginlik var evde ama adam buna devam edebilir. Önemli olan adamın şunu hissetmesi bak bir şekilde. Kaybetme korkusu yaşaması. Ya bu kadın benim cebimde değil. Hani tabiri caizse yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
İlişkilerde böyle bir metafor vardır, cepte olmak gibi. Yani bu kadını ben kaybedebilirim. Bak bana tavır gösteriyor, beni bırakabilir gibi bir şey hissetmesi lazım bir adamın. Çünkü hata yapıyor, hata yapıyor, kadın orada. Artık adam orada ne yapar biliyor musun? Cozutur. Cozutur. Bir tepki görmesi lazım. Bir çeşit bir atak görmesi lazım.
Peki evliliklerde sence 3 ay bırakıp çiftler birbirine tatile gidebilirler mi?
Hı, hı.
Seyircimiz onu sormuş.
Ha.
Diyor ki beni 3 ay bırakıp tatile giden bir kocam var.
3 ay yok öyle bir şey ya evlilikte. Bu böyle bir şey yok.
Boşanmalı mıyım diyor.
Böyle bir şey yok. Burada bir hayır bir acaba bir kavga dövüş döneminde, yani bir tartışma döneminde 3 ay ayrı kalalım mı dediler. Böyle bir şey mi var?
Hayır, sürekli adam da yani nasıl buluyor o vakti 3 ay tatil?
Ha. 3 ay. Ayrıca eşinden ayrı tatil neden yapıyor? Onu da anlamadım.
Sence neden yapıyor?
Bilmem. <laughs> Bilmiyorum neden yapıyor. Hayır, eşi de buna neden müsaade ediyor? 3 ay ayrı kalmak, ben ayrı tatil yapıyorum demek falan. Bunları çok sağlıklı karşılamıyorum.
Hayatım kadın ne müsaade edecek? Kadıncağız zaten bize danışıyor. Diyor ki ne yapayım diyor.
Yok.
Kadının müsaadesiyle olan bir durum yok ki, adam çekip çekip gidiyor.
Kesinlikle olmaz. Kesinlikle olmaz. Sürekli yapıyor ama adam bunu.
Evet.
Ha, anladım. O zaman bu evlilik birliği bozulmuş. Bu kesinlikle bozulmuş.
Belki bir uzmana gitmelerinde fayda var değil mi?
Kesinlikle en azından bir ara verip adama bir uyarıda bulunması lazım.
Şimdi ilişkilerde hepimiz kadın ya da erkek hiç fark etmiyor, vazgeçilmez olmak istiyoruz.
Hı.
Yani öyle bir şey istiyoruz ki adam ya da kadın benden vazgeçemesin ve bu ilişki bir ömür boyu sürsün.
Aa, aa. Avcunda olsun.
Hele bir de
Avcunda olsun bir de. Bir de ben bu adamı nasıl avcumda tutarım olayı var aslında. O da benzer bir konu.
nasıl tutarsın?
Ya şimdi sen sor soruyu, ben anlatacağım.
Sordum işte.
Bir kadın nasıl vazgeçilmez olur?
Yani bir kadın, kadınlardan yola çıkarak söyleyelim ya da bir adam.
Hı. Evet. Hı. Evet.
İlişkide nasıl vazgeçilmez oluruz? Yani nasıl benden vazgeçmemesini sağlarım?
Aha. İlk oynayacağınız yer ne biliyor musunuz? Annesi.
İlk olarak annesi sizden vazgeçemeyecek. Türkiye'de bu var. Annesi sizden vazgeçemiyorsa oğlunu kulağından tutar evlendirir. Bak yemin ediyorum Türkiye'de böyle. Anadolu kültüründe de bu böyle. Anne sevmiyorsa eğer bir kızı, o adam aşık da olsa Mecnun da olsa o kızla evlenebilme ihtimali çok düşük. Anneyi bir kere yani tabiri caizse bir kafalayacaksınız. Anneye kendinizi sevdireceksiniz. Bu çok önemli. Gidin efendim bulaşıklarını yıkayın. Gidin ütülerini yapın. Gidin kendinizi sevdirin. Anne diyecek ki hani böyle oğluna böyle yapacak. Oğlum bak bu kızı kaçırma. Dediği anda zaten %80 maçı kazandınız. Yani bu iş böyle. Anneyi kafalamanız çok önemli. İkinci konu, bu adamın hassasiyetlerini tespit etmek. Bu adamın hayattaki öncelikleri neler? Maddiyat mı? Ne bileyim. İşte efendim okumak mı? İşi mi? Mesela işi, işkolik bir adam. İşkolik bir adamın yapısı mesela oğlak kafası, işte oğlak burcu genelde öyledir. İşkoliktir. Burada ben öncelikli olacağım.
Sen oğlak mısın?
Evet. <laughs> Evet oğlak.
Hakikaten mi? Ha, kendini anlatıyor bize.
<laughs> Yok ya, yok, bir örnek verdim şimdi laf oraya geldiği için. Mesela işkolik bir adamsa, hayır ben hayatımda öncelikli olacağım, önceliğim ben olacağım dediğin zaman adam der ki hayır, benim önceliğim işim diyebilir. Önceliklerine saygı göstermek gerekiyor onun. Yani değiştiririm ben bu adamı gibi bir yanılgıya düşmeyin. Bir de uyumlu olduğunuz zaman, yani uyumlu olmak demek bak çizgilerini çekeceksin. Öyle saygısızlığa izin vermek yok kesinlikle. Kadın hakları çok önemli ama onun özel önem verdiği konularda uyumlu olabildiğiniz zaman adam şöyle düşünür bak. Bu devirde böyle bir kız bulabilme ihtimalim sıfır. Zaten ortalıkta düzgün ilişki yok. Annem de sevdi, teyzem de sevdi, halam da bayıldı. Dolayısıyla benim evleneceğim kadın bu. Bak çok önemli bir konu bu. Uyumlu olmak. Şimdi adamı analiz etmeniz lazım. Bir tane daha önemli bir konu var. Bir erkeğin annesiyle ilişkisini iyi analiz etmeniz lazım. Ne demek istiyorum? Dominant bir anne tarafından büyütülmüş bir adam. Annesi çok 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 dominant. Bu adam dominasyon, baskın bir karakter, baskın bir kadın ister hayatında.
Yani baskın bir karakter.
Bakın baskın bir kadın ister. Baskın karakterde bir anneyle büyümüş bir erkek kendisini yönlendirecek bir kadın ister. Yani onu yönlendirebilirsiniz. Fikirler verin. Hayatım bak bunu böyle yapma, şöyle yapma, bunu sever. Ama eğer annesi baskın olmadıysa, ataerkil bir ailede büyüdüyse ve daha çok erkeklerin lafının geçtiği bir ailede büyüdüyse o da uyumlu bir kadın ister. Yani kendisine uyumlu. Şimdi sizin aynen böyle bir stratejist gibi adamın aile yapısını çözmeniz lazım. Bu adamın nasıl kardeş ilişkileri var? Anne ilişkisi, baba ilişkisi nasıl? Bunları çözdüğünüz zaman çok kolay. Bunu çözdüğünüz zaman ona göre davranmanız lazım. Şimdi burada bazı kadınların bir söylemi var. Ya ben taktik yapmak istemiyorum. Ben onların söylemini çok özür dilerim.
Kafamda baloncuk çıktı herhalde.
Çok özür dilerim ama çürütmüş oluyorum. Çünkü erkek analiz edilmesi gereken bir varlık ve ona göre davranmanız lazım. Çok doğal olduğunuzda erkekle işiniz iyi gitmeyebilir.
Aman seveyim, sevsin, seveyim işte, bu kadar stratejiye ne gerek var Allah aşkına.
Sevgili Nur Viral, sevgili Nur Viral. Analitik olmak lazım, taktik yapmak lazım erkeklere karşı. Bu böyle.
Evli olsan da mı taktik?
Evli olsan taktiğe devam edeceksin tabii ki. Tabii ki.
Hayat taktik yani.
Tabii ki strateji işi.
E peki o zaman şimdi erkekleri konuşalım. Bak sen bilirsin.
Ya muhtemelen. <laughs> Buyurun.
Erkekler kadınlardan ne bekler? Yani biz onlara Ne verirsek bu ilişki?
Ha. <clears throat> Evet. Evet evet yani.
<laughs> Soru bir garip oldu ama.
Evet evet. Evet evet. Şimdi beklentiler şöyle. Öncelikle bir kafa yapısında uyum, sohbette bir uyum, kendisini anlayabilmesini, kendisini dinleyebilmesine önem veriyor erkek. Çünkü erkeklerin hani erkek aleminde şöyle bir konuşma var. E tamam yani hep ben dinlemek zorundayım da o beni ne zaman dinleyecek? Şimdi erkek de kendi bir şeyler söylediğinde karşı tarafın onu dinlemesini istiyor. İkinci konu sürekli yani 7/24 365 bin tane mesaj bekleyen bir kadın istemiyor erkek. Yani aşırı ilgi erkekleri yoruyor. Çok aşırı ilgi isteği bak. Erkek ilgi göstermeli, buna bir şey demiyorum ama bazı kadınlara yetmiyor. Sürekli ilgi istiyorum, ilgi istiyorum, ilgi istiyorum. Bu şekilde halay çeken kadınlar var. İlgi, ilgi, ilgi diye. Erkekler yoruluyor bundan inanılmaz derecede. Bir diğeri ten uyumu bekler.
Hı hı.
İyi bir ten uyumu ilişkinin ve evliliğin zaten temeli. Yani kadınla kimyası olarak uyuşma.
Ama sen o ten uyarsa uyar, onu sonradan sağlayabilir misin?
İşte bunu bekler yani kadınlar.
Ne yapacak?
Hani.
Kumaş mı ki çıkartıp değiştireceksin, başka bulacaksın?
Hayır estağfurullah. Hayır estağfurullah kesinlikle ama ten uyumu da önemlidir erkek için. Bu da ama bir ana bir konuya gireceğim, müsaade etmiyorsun. Koku. Bakın koku çok önemli. Koku seçiminiz çok önemli. Çünkü erkek burnuyla çok hareket eden bir varlık. Yani doğru kokuları kullanmak. Mesela baharatlı koku kullanan bir kadın. Adam diyor ki ya baharatlı bir koku bu falan, hemen değiştir onu. Ya hoşlanmadığını söylediyse hemen değiştir. Çünkü seni beğense bile kokudan irite oluyorsa adam kaçar. Koku erkekleri çok yönlendiriyor. Mesela şu muhabbet vardır bizim aramızda erkeklerde ya. Abi kokusu vardı böyle inanılmazdı. Kadın nasıl diyorum ya güzel değildi ama koku beni çok etkiledi diyor. Kokuyla çok fena ele geçirebilirsiniz.
O zaman al adamı götür alışveriş merkezine, sana koku hediye alsın, onun istediği koku olsun.
Doğru parfüm. Ha, kesinlikle, kesinlikle. Bak oradan evet diyen, oradan evet diyen bir abimiz var.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim sana.
Hı.
Şimdi koku çok önemliyse adamın istemediği kokuyu kullanıyoruz.
Hı. Evet.
Benim böyle arkadaşım var.
Hı.
Adamın her dediğini yapıyor.
Evet.
İlişkisi yolunda gitsin diye.
Tamam.
Yine ayrılık var, yine ayrılık var. Yine aldatma var, yine aldatma var. Hani saçımızı süpürge etsek de bir şey bitti mi bitiyor mu?
Ah. Evet. Çok güzel söyledin. Burada işte cambazlık devreye giriyor. Nedir? Uyumlu olmak, doğru olmak güzel. Ama hep söylediğim bir şey var. Belki daha çok söylediğim bir şey var. Lütfen çizgilerinizi çekin. Çünkü erkek şuna bakar. Şimdi karşısında uyumlu bir kadın var, iyi anlaştığı bir kadın var, her şey mükemmel, hayat çok güzel falan filan. Ama erkeklerde yani hepimizde şöyle bir özellik vardır. Hataya meyilli varlıklarız. Bir takım garip hareketler, sakarlıklar yapabilir. Kadın burada tepkisiz kaldığında erkeğin bütün dikkati bozulur. Çünkü kadının anında hemen tepki koyabilmesi lazım. Hayatım bak burada bana saygısızlık yapma. Bu tip davranışlardan hoşlanmıyorum lütfen dediği zaman erkek en son o eksik kalan noktayı tamamlar. Nedir o? Tarzı var. Der ki aa bu kızın bir tarzı var. Mesela şimdi bazı kızlar var. Diyorum ki hani mesela bireysel çalışmalarda falan adam görüşmek istediğinde kız hep sürekli müsait. Yapmayın bunu. Arada sizin de bir işiniz olsun, bir sosyal hayatınız olsun. Adam çağırıyor, arada bir arıyor mesela haftada bir arıyor. Diyor ki hadi cuma akşamı 18.30 şuraya gel. Böyle hazır asker gibi gitmeyin yani, yapmayın. Değil ki benim işim var. Bana önceden haber verirsen sevinirim. Benim de bir programım var. Kendime ait bir hayatım var derseniz o zaman erkeğin o avlanma içgüdüsü var ya. Ya peşinde koşma isteği vardır erkeklerde biraz. Aa bu kız öyle kolay değil.
Ama hayatının detayını biliyorsa, ne yaptığını biliyorsa şunu da diyebilir.
Bak
Ne işin var, ne yapıyorsun?
öyle bir şey var mı ya? Ne demek ne işin var? İşim var yani. Gideceğim elma alacağım. Allah Allah. Ne demek ne işin var? Benim de arkadaşlarımla bir akşam çıkacağım diyebilir kız.
Öyle bir şey yok ne işin var diye. Benim özel hayatıma saygı lütfen. Benim kendi özel alanım var diyecek bir kadın. Bunu söyleyecek, çizgisini koyacak orada.
Uydur işte bir şey ya. Misafir teyzemler gelecek, halamlar gelecek.
Uydur bir şey orada. Evi boyayacağım. Ha, evi boyayacağım diyor.
Bir şey uydur. Ama mutlaka uydurduğun bir şey akla yatkın olsun.
Bir şey uydur yani.
Onun da senin meşgul olduğunu anlayacağı bir şey olması lazım.
Doğru. Tabii ki.